Abla bitti mi?
Ne? Makyajım mı? Bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez.
Böyle ezer, iki lokma yapar, sonra da yerdim.
Aman yarabbim. Sen cani misin? Ne yemesi? Batman'i yiyecek miydin cidden?
Ee, sonra tekrardan korona çıkardı. <laughs>
Hmm. Hmm, Alo.
Efe, evladım, sana bir teklifim var.
Aa, Mustafa öğretmenim bugün hani okul tatildi. Özel bir gün vardı bugün okulda.
İşte evladım, okula süper kahramanlar geldi. Süper kahraman okuluna katılmak ister misin bir günlüğüne?
Ne? Süper kahramanlar mı geldi? Tabii ki de katılmak isterim Mustafa öğretmenim. Bu yani bir teklif mi? Hemen geliyorum, hemen geliyorum, merak etmeyin.
Tamamdır evladım, sakin ol. Yavaş yavaş gel. Acelemiz yok.
Tamamdır Mustafa öğretmenim, geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadaşlar ya, süper kahraman okulu. Naz, İlayda ne yapıyorsunuz?
Ha. Ya Naz abla uyuyorum burada, rahat bırakır mısın beni?
Bırakamam.
Ya of Efe abi ne oldu ya? Bizi niye rahatsız ediyorsun abicim?
Beni, beni süper kahraman okuluna çağırıyorlar.
Biz burada kız kız. Çok iyi, harika, hadi yürü.
Ne?
Hadi yürü. Ya şaşırın, bunlar normal şeyler, normal şeyler.
Ya nasıl normal
Hadi git.
Normal şeyler mi?
şeyler oğlum? Süper kahraman okulu diyor.
Sen süper kahraman mısın?
Ben savaşçıyım. Ben de şimdi örümcek adam kostümü giyip onlara örümcek adamlık yapacağım.
Hayır, sen Hamsimensin.
Aa, çok iyi.
Halkın hamsisi Hamsimen. Dırın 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 dırın.
Oğlum sen de maymun bensin o zaman. Gel seni de götüreyim, maymunluk yaparsın. Yap orada.
Olur, gel bakalım kabul edecekler mi?
Allah Allah ya. Yürü git, seni çağırmadılar. Gelme gelme.
Vay oğlum beni çağırmadı çağırmadı.
Evet çağrılmadın.
Sen yürü.
Tamam eyvallah.
Neyse benim işim bitsin, ben gelirim tamam mı?
Kapatıyorum perdeyi.
Hadi siz de takılın böyle.
İyi tamam.
Arkadaşlar
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
ben ben gideyim kostümlerimi giyeyim. Sonra kostümlerimi giydikten sonra süper kahraman okuluna gideyim. Woohoo! Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil ulan. Allah. Arkadaşlar Allah Spiderman oldum. <laughs> Hemen gideyim de herkese hava atacağım şimdi. Spiderman, Spiderman, Spiderman. <clears throat> Selamun aleyküm. Hey alk. Ben de bir süper kahraman olarak gelmişim yanınıza. Buraya. Türk Spiderman Efe göreve hazır. Bakın benim de A gücüm var. Allah dur. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Hop.
Efe evladım, ne yapıyorsun ya, Allah Allah. Tamam tamam, geç yerine otur. Öncelikle arkadaşlarına tanış ama.
Anlaşalım. Arkadaşlar bir etrafa bakayım şöyle. Bir Deadpool var. Bir Storm var. Bir adet X-Men'imiz var. Bir adet Batman'imiz var. Bir Iron Man görüyorum.
Otur yerine.
Allah. Sakin olun ya. Kim konuştu? Iron Man abi.
Ben Hulk.
Hulk mu?
Hulk.
Tamam abi oturuyorum oturuyorum kızma.
Yani ayıp ediyorsun ama Hulk abi. Burada gelmişiz hep beraber, hepimiz kardeşiz. Bak Spiderman kafamı taktım.
Kafam ağrıyor. Sus!
Ya sinirli ya, Allah Allah.
Efe, sen onu takma, o biraz sinirlidir.
Tamam Storm, takmıyorum da yani. Niye bana kızıyor ki? Allah Allah.
Kalk.
Efe, ben Batman. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Bu Hulk'a bu kadar takılma. O biraz sinirli bir Hulk'tur.
Evet evet biraz sinirli. Niye sinirlisin Hulk abi?
Açın.
Aç mısın?
Sabahın köründe buraya bizi toplayacak cüret kim olabilir ki ne?
Ben topladım Hulk. Bir sorun mu var?
Neyse, dua et arkadaşımsın. Seni mahvederdim.
Allah, arkadaşın olmasaydı ne yapardın ki?
Onu böyle elimin arasına alıp böyle ezer, iki lokma yapar, sonra da yerdim.
Aman yarabbim. Sen cani misin? Ne yemesi? Batman'i yiyecek miydin cidden?
Ee, sonra tekrardan korona çıkardı. <laughs>
Bak, benimle bir daha bu şekilde dalga geçersen Hulk, senin için hiç iyi olmaz.
Ama Batman,
Batmobile'i kafana fırlatırım.
öyle dostum sen yarasa ya.
Allah'ım yarabbim. Ama arkadaşlar iyi espriydi, iyi espriydi. Harbiden iyi espriydi yani. Merhaba, ben Deadpool. Nasılsın bakalım Efe dostum? İyiyim Deadpool dostum, sen nasılsın? İyi iyi. Nasıl gidiyor hayat? Vallahi benim iyi gidiyor ya. Bunlar biraz sinirliler ama vallahi yani anlaşacağız herhalde. Burada bir sen sinirli değilsin, bir de herhalde Storm sinirli değil. Evet evet, sakın X-Men'le konuşmaya bile çalışma. Vallahi bir anda vaaay yapar saldırır bize. Tamam tamam, konuşmam onunla. Zaten bana ters ters bakıyor sabahtan beri. Allah, bu bana saldırmaz değil mi? Yok saldırmaz ya. O öyle şeyleri yok. Onunla konuşmadığın sürece bir şey yapmaz. Oh tamam, sorun yok, o zaman içim rahatladı.
Efe, evladım, ben korkmaya başladım. Hulk bizi yemesin.
Mustafa öğretmenim bence de yemesin ama inşallah yemez yani. Oradan sert sert bakıyor da. Batman bizi korur inşallah. Korumazsa da biz kendimizi koruruz. Hayırdır lan? Biz de hani bugüne bugün Spider-Man'iz ha. Spider-Man, Spider-Man, Türk Efe, Spider-Man. Kötülerin düşmanı, mahallenizin dostu. Spider-Man Efe, savaş hazır. Vaa! Nasıl? Yap, iyi yapıyor muyum Batman?
Evet. Yani biraz daha çalışman lazım ama halledilebilir.
Evet evet yani biraz daha çalışmam lazım bu konular hakkında. Ne yapayım ama şimdilik yani. Elimizden gelen bu. Elde yok, avuçta yok. Bizim de elimizden bir Iron Man tutsaydı, kostümlerimizi yapsaydı biz de yani güzel şekilde Spider-Man'lik yapardık. Ama elimizde olan bu yani. Bunlarla idare edeceğiz artık.
Evet çocuklar ve gençler, bayanlar, baylar, e, süper kahramanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bir süper kahraman okuludur. <laughs>
Alkış! Helal olsun Mustafa öğretmenim, helal olsun.
Yeter! Bu saçmalığa kim son verecek?
Bak Hulk, sinirleniyorum. Saygısızlık yapamazsın.
Of! Hemen bitsin de gitmek istiyorum. Haydi hızlı olun.
Ha?
Of arkadaşlar bir anda Batman kızdı. O da ona sakinleştirdi. Bir anda oraya kızsaydı, ikisi birbirine girseydi ne olurdu var ya. <laughs> Bayılırdım burada korkudan. Oh.
Ya arkadaşlar biraz sakin olur musunuz? Mustafa öğretmeniniz, kaptan pilotunuz, süper öğretmen Mustafa konuşuyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar süper öğretmen de neymiş ya. <laughs> Harbiden Mustafa öğretmenim. İyi rakam, iyi rakam. Güzeldi, güzeldi. Ya Hulk biraz sakin olur musun? Yeter artık dostum. Allah arkadaşlar.
Dost.
Hulk abi.
Evet dinliyorum.
Hulk abi bir şey diyeceğim. Şimdi sen sinirlenince büyüyorsun ya.
Evet.
Ee, mutlu olunca küçülüyor musun?
Lan ne diyorsun sen?
Ya merak ettim.
Selamun aleyküm.
Aha İlayda geldi.
Bu, bu çocuk da kim?
Evet ben yeni kahraman. Çocuk derken ben inek kahramanı, inekmen.
Seni çağırdığımızı hatırlamıyorum.
Beni zaten özel dansör çağırdı. Beni örümcek adam çağırdı.
Örümcek adamın çağırma etkisi yok ki.
Allah dedi ki onlar kim ya dedi. Sen gel dedi, bir şey derlerse ben atlarım seni savunurum dedi.
Ee, Efe?
Allah inşallah Hulk da bana laf atmaz. Oğlum beni dövdürtecek misin?
<laughs> Ben bu kızı çok beğendim ya. Kalsın kalsın.
Oh.
Anam Hulk beğenmiş işte. Oha sıkıntı yok, iyi güzel güzel.
Oh çok iyi oldu, çok iyi oldu. Ya Batman yalan söylüyor. Valla bu benim kız kardeşim. Yani biraz yaramaz bir kız kardeş. Elimizde olan bir şey değil yani. Gelmiş kalsın bize takılsın, bir şey olmaz değil mi?
İyi Efe. Seni seviyoruz, sayıyoruz. O yüzden kalabilir.
Oh tamamdır, sorun yok. Sen git biraz Hulk'la makara yap. Hadi hadi yürü.
Tamam tamam. Hoppala.
Sakinleşti.
Hoppala alayım şu burnundan bir tane ısırık. Hoppala.
Lan ne yapıyorsun, öyle makara değil, sohbetli makara.
Hop öp bakalım hoppala orada dil yukarıda.
Lan!
İlayda.
Abi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Ya Hulk kusura bakma kardeş, kız kardeşim. Yani biraz makara yap dedim de bu biraz delirdi. Burnundan mı soluyorsun? Sinirlendin mi abi?
Bak. Bak.
Allah. Abi dur.
O kız bir daha buraya gelmeyecek. Benim gibi adamla nasıl konuşulur edilir bir fikri bile yok. Bir dahakine onu alacağım ve gökyüzüne fırlatacağım.
Evet abi. Ya gökyüzüne niye fırlatıyorsun abi kız kardeşimi, delirdin mi?
Neden fırlatmayayım? Ha, bana tek bir neden söyle.
Çünkü fırlatamazsın. O benim kız kardeşim. Yiyorsa fırlat.
Bak oğlum. Neyse tamam. Saygım var size. Bir şey yapmayacağım. Ben iyi bir süper kahramanım. Kötü değil.
Oh arkadaşlar raconu kestik, görüyorsunuz. Türk süper kahraman Efe. Hulk'a racon kesti. Haydi lan. Kim kesebilir benim gibi Hulk'u racon? Kimse.
Efe, seni tebrik ve tehsin ediyorum evladım. Gerçekten sendeki yürek bende olsa var ya dünyayı fethederdim.
Aynen Mustafa öğretmenim. Aynen kesin ederdiniz yani. Boş verin bu işleri.
Neyse, önemli olan arkadaşlar bunlar değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Birlik ve beraberlik. Bugünlük dersimiz bu kadardı.
Ha bitti mi?
Ne bekliyordun Efe?
Biz seni görmeye geldik. Bu okul bahane, ortam şahane. Ha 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 ha.
Oh arkadaşlar, çok garip bir ortam. Neyse, cümleten Allah'a emanet. Hepinizi teker teker öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hop Iron Man, iki tane ışık fırlat bakayım dostum. Hadi bakalım görüşürüz. Allah. Kaç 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 kaç. Oh arkadaşlar çok rahatladım. Gideyim de Naz'la ve İlayda'yla konuşayım, olayları, olayları anlatayım arkadaşlar. Şöyle şuraya ağımı atayım. Vay, Spider-Man Efe. Görev hazır. Türk Spider-Man. <clears throat> Naz. Neredesin canım?
Yardım edin.
Naz orada ne yapıyorsun?
Ya Naz yenge Allah razı olsun ya.
Korkuyorum.
Geç şuraya geç. Lan ben düştüm.
İlayda, Naz'a niye yenge diyorsun? Naz benim arkadaşım.
İnemiyorum.
Ha, özür dilerim ya, benim öbür Naz var ya, bunun ismi Naz ya.
Allah, çıkamıyorum oraya. Niye çıkamıyorum? Aa.
Kurtarın beni buradan.
Tamam tamam dur. Ben şimdi örümcek örümcek şeylerimle hop tamam.
Abi burada giriş yolu var.
Şimdi seni şöyle tutayım.
Efe.
Hadi gel bakalım. Hop. Hop.
Hoppala! Ücretsiz seyahat hakkı kazandınız.
Hoppala. Hop şöyle.
Teşekkür ederim.
Tamam. Nasıl da kurtardım.
Hop bingo!
Neyse gittim. Hulk'la tanıştım. Iron Man'le tanıştım. Batman'le tanıştım. X-Men'le tanıştım. Storm'la tanıştım. Deadpool'la tanıştım. Başka kim vardı orada İlayda?
Bir de işte s- ben vardım, onu söylemedim.
Ha, İnekman.
İnekmen.
Sen nereden biliyorsun ya inek ben falan, hayırdır?
<laughs>
Sen ineksin ya.
Bak işte ya abi. Neyse tamam. Neyse en azından geldim. Raconu koydum.
Evet evet.
Raconu koydum.
Bayağı yiyecektin en son orada ama olsun yani. Yine de seni korudum İlayda.
Ya kim kim dayak yiyor dostum ya? O- Bizim oraya bir saygımız var süper kahramanlara. Çocukluğumuzun çizgi filmleri, biz ağzımızı açmadık, bizi sustu sandılar.
Senin İlayda, İlayda senin için var ya Hulk'a racon kestim, bu iyiliğimi de unutma. Dedim sen dedim, sen dedim kız kardeşimi dedim atabileceğini düşünüyor musun dedim.
Aslan abim benim.
Dedi atarım. Yiyorsa at lan dedim. Dedi neyse dedi, kız kardeşine saygım var sana da var dedi. Ben iyi bir süper kahramanım, kusura bakma dedi.
Ha işte adam olsun böyle canımı yesin. Aa bana şey yaptım ben. Şakası yaptım.
Ne şakası?
Böyle yapıyorlar ya.
<laughs> Ya oğlum sen delirdin mi? <laughs> Neyse Berk ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı.
Ben yaptım o yüzden kızdı.
Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.